6. Orta Tunç Çağı'nda Mezopotamya, senin dizginlerini daha ne kadar tutmamız gerekecek? Sen çocuksun, adam olmadın, çenende sakalın yok. Daha ne kadar kendi evini doğru düzgün yürütmeyi beceremeyeceksin? Kardeşinin koca ordulara komuta ettiğini görmüyor musun? Sen de sarayına ve evine doğru düzgün komuta etmesini iyice öğren. Amiadad'ın oğlu Yasmahmattu'ya gönderdiği mektup, Mari arşivleri kazanımlar. Eski Sümer Krallığı'nın yıkılışından sonra Mezopotamya'nın siyasi ve kültürel merkezlerini bilir. İsinilarsa dönemi hakkında bilgi sahibi olur. Eski Babil dönemini tanır ve kavrar. Başlamadan önce Mezopotamya'da 3. Ur Hanedanlığı'nın ortadan kalkmasıyla yeniden dağınık ve bölgesel siyasi ve kültür merkezleri ortaya çıkar. Bu merkezler arasında Mezopotamya'nın güneyinde İsinilarsa, Babil, kuzeyinde Assur ve daha batıda Fırat üzerinde Mari hem siyasi hem de yeni kültürel oluşumlarıyla ön plana çıkar. Birlikte düşünelim, İsinilarsa döneminin özelliği nedir? Mö2. Bin yılın başlarında Mezopotamya'da beliren siyasi güçler hangileridir? Yazılı kanunlarıyla tanınan eski Babil dönemi kralı kimdir? Mari Hanedanı'nın belirleyici maddi kültür verileri nelerdir? Eski Babil'in yayılım alanı nereksidir? 6.1 İsinilarsa dönemi 3. Ur Hanedanlığı'nın ortadan kalkmasından sonra Mezopotamya'da yine dağınık ve bölgesel siyasi ve kültür merkezleri ortaya çıkar. Güney Mezopotamya'da İsinilarsa, Babil, kuzeyde Assur ve daha batıda Mari hem siyasi hem de yeni kültürel oluşumlarıyla ön plana çıkar. Güney Mezopotamya'da 3. Ur sülalesinin yıkılmasından sonra beliren parçalı yapıda, bölgenin siyasi anlamda küçük ölçekli güç dengeleri üzerinden süregelen bir siyasi süreç söz konusudur. Bu aşamada İsin ve Larsa kentleri önemlerini korurlar ve Güney Mezopotamya'nın siyasi kontrolü her iki kent devletinin siyasi mücadelesi üzerinden şekillenir. Bu dönem İsinilarsa dönemi olarak tanımlanmıştır. İsin sülalesinin kurucusu 3. Ur sülalesinin son kralı olarak bildiğimiz İbbisi'nin Kuzey Orduları Komutanı İşbiora'dır. Bu açıdan 3. Ur Hanedanlığı'nın siyasi mirasçıları olarak da algılanabilir. İşbilerra öncelikle Güney Mezopotamya'yı işgal eden Elamlıları bu bölgeden uzaklaştırmıştır. Her ne kadar kuzeyde Assur, Batı İran'da Elam, Dicle Havzası'ndaki birçok iskanisinden bağımsız bir siyasi otoriteye sahipse de İşbilerra kendinin dört bölgenin kralı olarak tanıtmıştır. 3. Ur krallarının kullandığı bu terim aslında İsin krallarının Ur'un geleneksel yapısını devam ettirdikleri anlamına da gelir. İsin kralları her ne kadar siyasi anlamda aynı başarıyı göstermeseler de kültürel anlamda birçok özelliği devam ettirmişlerdir.
Yapılan tören ve ayinlerde bu kültürel mirası devraldıklarına dair birçok veriye ulaşmak mümkündür. Bu öykünme Mezopotamya'daki geleneksel siyasi anlayışın bir yansımasıdır. Yeni oluşan siyasi oluşum kendini meşru kılmak için önceki ihtişamlı devlet ve kurumlarının mirasçısı olarak kendini sunar. İsin'in yine siyasi ve ekonomik anlamda 3. Ur hükümdarlığının çekirdek bölgesinde yer alan Ur, Uruk ve Nippur kentlerinde egemenliği ellerinde tuttukları görülür. İsin kenti, Nippur'un yaklaşık olarak 30 kilometre güneyinde yer alır. Yönetim anlayışı olarak da kralların Ur kentini model olarak kabul ettikleri görülür. Ayrıca İsin kralları, söz konusu dönemde özellikle resmi yazışmalarda Akkadca'yı kullanmalarına karşın Sümerce'yi yazı dili olarak tercih etmişlerdir. İsin kralları Elamlılar tarafından yıkılan tapınakları tekrar onarmışlardır. Sülalenin 4. kralı İşmevdaga'nın hükümdarlığından itibaren Ur, Nippur, Eridu, Uruk ve İsin'i gözetenler unvanını kullanmaları oluşan yeni ideolojik yaklaşımın bir yansımasıdır. İsin kralları, 3. Ur hükümdarlarını hayli meşgul eden Amurru tehdidine de maruz kalmışlardır. Larsa krallarından biri olan ve Amurru reisi olarak bilinen Zabaya ve daha sonra Gungunum Nippur'u ve Larsa'yı ele geçirmiştir. Zabaya Larsa'da tapınak yenileyip iktidarını pekiştirmeye başlamıştır. Gungunum zamanında İsin'in çöküşü ve yaklaşık 100 kilometre güneydeki Larsa'nın yükselişi başlar. Aslında İsin'in uzun bir süre Larsa'ya karşı bağımsızlığını korunduğu, krallığın babadan oğula geçmeye devam ettiği görülür. Ancak son Larsa kralı Rimsin, Mö 1822-1763 tarafından ele geçirildiği anlaşılmaktadır. Sümer kral listelerinde Larsa sülalesinin kökeni 3. Ur hanedanlığına değin uzanır. Ancak bu yukarıda da bahsettiğimiz ideolojik bir yaklaşımın yansıması da olabilir. Bu açıdan sülalenin kurucusu Napalanum olarak sunulur. Buna karşın İsin hükümdarlarının valileri olarak Lagaş'ta görev yapan Gungunum ve babası Zabaya Amurru kökenlidirler. Önceki bölümlerde de belirttiğimiz üzere Amurrular her ne kadar kentlerin periferisinde kırsal alanlarda merkezi otoritelere başkaldıran gruplar arasında yer alsalar da birçok unsurları da yerleşik kent kültürü içinde yer almıştır ve bunlar birçok kez yüksek dereceden memur veya vali olarak atanabilmişlerdir. Gungunum bağımsız Larsa'nın ilk kralı olarak kabul edilir. Aslında Larsa'nın Ur'u ele geçirip Basra Körfezi ticaretinde denetimi sağlaması bölgede yeni bir siyasi ve ekonomik güç olarak ortaya çıkmasını ve doğal olarak Larsa'dan bağımsızlığını kazanması sonucunu doğurmuştur.
Yine ayrılışa dair bazı öngörülerde İsin'in kaynaklarını daha çok kendi yandaşlarına yönelik kullanması ve özellikle su paylaşımından doğan sorunlar ön plana çıkartılır. Bu açıdan Larsa nispeten parçalı bir görünüm izleyen dönemin siyasi panoramasında aslında hiçbir zaman dingin bir süreç yaşamamıştır. Bazı ekonomik zorluklar çoğu zaman ülkede yaşayanları başkaldırı noktasına getirmiştir. Bazı belgelerde tanrıların Larsa'ya yardım ettiklerine dair ibarelerin bulunması ilginçtir. Örneğin Larsa'nın koruyucu tanrısı Utu süregelen bu kargaşaya son vermek için Nurkadad'ı krallığın başına getirir. Nurkadad'ın ve Ardılı Sincidinam'ın gerçekleştirdiği imar faaliyetleri, yeniden canlanışın kanıtları olarak gösterilir. Ancak bütün bunlara karşın yine yazıtlardan edindiğimiz izlenim bölgenin nispeten küçük birçok siyasi birime bölündüğü ve bazı dönemlerde merkezi bir gücün bu küçük siyasi birimleri bir arada tutma gayreti içine girdiğidir. Örneğin Larsa'nın son kralı olarak bilinen Rimsin bir kent koalisyonun başında bulunmaktadır. Güney Mezopotamya'nın en uzun tahta kalmış kralları arasında sayılan Rimsin, Mö 1804 yıllarında Uruk, İsin ve Babil ittifakını yenmiş ve Mö 1794'de İsin'i tümüyle ele geçirmiştir. Ancak bu başarılarına karşın Amurru kabilelerine karşı nihai bir zafer kazanamamıştır ve Babil kralı Hammurabi tarafından kesin bir yenilgiye uğratılarak Larsa'nın son kralı olarak tarih sahnesinden çekilmiştir. 6.2 Mari Hanedanlığı. Mari, Fırat ile Habur nehirlerinin birleştiği alanın yaklaşık 100 kilometre güneyinde, Fırat Nehri kıyısında yer alır. Suriye, Irak sınırına çok yakın bugün Tel Hariri olarak adlandırılan yerdir. Erken Hanedanlık dönemi yazıtları ve Ebla arşivleri 3. binyılın ortalarında Mari'nin önemli bir iskan alanı olduğu bilgisini verir bize. Sahip olduğu konum tarihsel aşamada önemini pekiştirmiştir. Ancak Mari'nin önemini belirten Mari Çağı terimi Mö 1830-1760 yılları arasındaki dönem için kullanılır. Bu dönem Mari'nin Babil Kralı Hammurabi'nin Mari'yi ele geçirmeden önceki gelişmiş kültürel ve ekonomik zenginlik dönemidir. Postgate, 1992, 137, 154. Roaf, 1988, 116, 119, Van de Mierop, 2004, 91 vd. Mari arşivlerinden de anlaşılacağı üzere ilk kral Yagidlim'dir. Kendisi dönemin Assur bölgesinin batısını yönettiği anlaşılan Şamşivadad'ın babası Lankapkabu arasında yaptığı uzlaşmayla tanınır. Kendisinden sonra yönetime geçen Yahdunlim ise Mari'nin yayılım alanı Kuzey Suriye'ye doğru genişletme çabası içine girmiştir. Bu aşamada Yahdunlim'in Yamhat Kralı Yarimlim ile kurduğu diplomatik ilişkiler önem kazanır.
Ardılı Zimrilim, Yamhat kralının kızıyla evlendirmesi, dönemin devletler arası ilişkilerinde sıkça karşılaşılan diplomatik evliliklerin örneklerinden biridir. Assur kralı, I. Şamşivadad babası tarafından imzalanan antlaşmanın bozulmasını bahane ederek Yahdunlim'e karşı askeri bir operasyon yaparak onu yenmiştir. Oluşan kargaşa sürecinde ise Sumulyaman Mari'nin yönetimine geçmiştir. Ancak çok geçmeden I. Şamşivadad Mari'yi belki de özerk bir statüde kendi egemenliğine bağlayarak, başına da oğlu Yasmahmaddu'yu getirmiştir. I. Şamşivadad'ın ardılı İşmendagan zamanında Assur'un bölgedeki egemenliğinin zayıfladığı görülür. Zira bu dönemde Yahdunlim'in daha önce Yamhat kralı, Yarimlim'in kızıyla evlendirdiği oğlu Zimrilim Mari tahtının başına geçmiştir. Zimrilim'in Mari'nin yönetimine geçmesiyle Kuzey Suriye coğrafyasında önemli siyasi birlikler oldukları anlaşılan Yamhat Krallığı ve Katna ile doğrudan ilişki içine girmiştir. Söz konusu bölgeler Mari ile komşu bölgelerdir. Hem Kuzey Suriye Doğu Akdeniz ticareti hem de Fırat suyu boyunca yapılan ticarette önemli söz hakları vardır. Bilhassa diplomatik bir evlilikle perçinlenmiş olan Yamhat ve Mari arasındaki işbirliği, Assur'un destekçisi Katna'nın da bu işbirliği içinde kalması zorunluluğunu doğurmuştur. Mari'nin özel konumu tarihsel aşamada daima önemini korumasını sağlamıştır. Önemli kara ticaret yolları yanında yine Fırat üzerinden gerçekleşen ticarete de hakim olması, önemli bir ticaret limanı olmasını sağlamıştır. Mari arşivlerinde kentin bu rolüne ilişkin bazı belgeler mevcuttur. Örneğin Doğu Akdeniz havzasına, Doğu ülkelerinden gelen kalayın iletilmesinde önemli bir üs olduğu görülür. Zimrilim zamanındaki Mari Sarayı, periyodun saray ve dolayısıyla kent mimarisi hakkında hayati bilgiler içerir. Merkezi avlular etrafında yer almış odalar topluluğu Mari Sarayı'nın ana karakterini yansıtır. Avlu, koridor, salon ve odalardan oluşan yaklaşık 260 birimin 2,5 hektarlık bir alana yayıldığı saptanmıştır ki bu büyüklükteki bir saray yapısı Mezopotamya'nın nadir örneklerindendir. Bazı yazılı belgelerde kralların diğer ülke kral ve yöneticilerinin saraylarını hayli merak ettikleri ve bu amaçla bazı görevliler tayin ettikleri mektuplaşmalar yaptıkları görülür. Dolayısıyla kral sarayı aynı zamanda devletin ve onun prestijini de yansıtmaktaydı. Bu açıdan Mari'nin görkemi, dönemin krallarını hayli özendirmiş olmalıdır. Sarayın ihtişamlı mimarisine paralel olarak toplumsal ve ticari faaliyetlerin, düzenlemelerin de merkezi olduğu kuşkusuzudur. Ancak yine metinlerden toprak sahipleri, tüccarlar, çiftçileri, yani özel mülkiyetinde var olduğunu göstermektedir.
Çağdaşı diğer yönetimler gibi Mari'de de hayli sistematik bir vergilendirmenin bulunduğu görülür. Konumu dikkate alındığında karadan ve Fırat üzerinden gerçekleştirilen ticaretten önemli vergiler aldığı söylenebilir. Mari metinleri, dönemde Yakın Doğu'ya dair siyasal, ekonomik, toplumsal ve kültürel panoramayı yansıtması açısından belki de en mühim belgelerin başında gelir. Arşivi 20.000'in üzerinde çivi yazılı tabletten oluşur. Tabletler ülkeler arasındaki siyasi ilişkiler yanında dönemin toplumsal yapısının ayrıntılarını da içerir. Örneğin, zamanın devletleri için hayli ciddi bir sorun haline dönüşen büyük göçler, bunların kentlerin yakınındaki tarımsal alanlara yurt kurmaları ve zamanla bu alanları ele geçirmeleri, bazılarının kentte yaşama olanağını kazanarak yönetimin yüksek kademelerine kadar yükselebildiğini bu yazıtlardan öğrenebilmekteyiz. Bu topluluklar için kullanılan terimlerin Akkad dilinde değil de Amurru dilinde olması etnik kimliklerini de açığa çıkarır. Kırsal alanlarda belli bölgelere yerleştirilmiş bu toplulukların hayvan sürülerini otlatmaları için özel bölgeler oluşturulmuştur. Bazıları devlet hizmetinde mevsimlik işçi olarak çalışmışlardır. Mari arşivindeki bazı belgeler doğa olaylarının da sürekli gözlendiği ve sıra dışı gelişmelerin yazıya geçirildiği, aynı zamanda bu konuda kralın da bizzat bilgilendirildiğini gösterir. Daha önce de belirttiğimiz üzere Mari arşivlerinde krallar arasında diplomatik mesajlar, kız alıp vermeler, armağan alıp vermeler üzerine kurulu dostane ilişkilere sürekli değinilir. Karşılıklı güveni yansıtan bu belgeler yanında tam aksi yöndeki yazılı belgelerin varlığı da dikkat çekicidir. Karşılıklı güvensizlikler, diğer kral sarayına dair istihbarat bilgileri ilgi çekicidir. Mari arşivlerinde kraliyet içindeki bazı özel mektuplar ve içerikleri hayli ilginçtir. Babacığımla konuşuyorum, işte oğlun Yasmahmaddu. Babacığımın bana yolladığı tablete kulak verdim, şöyle diyordu, senin dizginlerini daha ne kadar tutmamız gerekecek? Sen çocuksun, adam olmadın, çenende sakalın yok. Daha ne kadar kendi evini doğru düzgün yürütmeyi beceremeyeceksin. Kardeşinin koca ordulara komuta ettiğini görmüyor musun? Sen de sarayına ve evine doğru düzgün komuta etmesini iyice öğren. Babacığım bana böyle yazmış. Şimdi, babacığım beni terfi ettirdiyse, bir çocuk olup işleri yürütme beceriksizliğini nasıl gösterebilirim? Küçüklüğümden beri babacığımın yanında büyümüş olmama rağmen nasıl olur da şu ya da bu hizmetkar babacığımın gözünde düşmemi sağlayabilir? Bu nedenle beni mutsuz eden bu konuyu halletmek için derhal babacığımın yanına geliyorum. Metinden de anlaşılacağı üzere Mari arşivleri dönemin siyasi ve toplumsal gelişmelerin yanı sıra nispeten özel durumlara ilişkin de çok değerli bilgiler vermektedir.
Metne bakıldığında insanoğlunun bazı bireysel ilişkilerinin ve buna dayalı sorunların binlerce yıl hiç değişmeden varlığını ve karakterini korunduğu görülür. Zimrilim ve hayli ihtişamlı olan sarayı ve arşivi Babil Kralı Hammurabi tarafından yıkılmıştır. Aslında kentin Hammurabi tarafından büyük bir saldırıyla yerle bir edilmesi, bugün arkeologlar için büyük bir avantaja dönüşmüştür. Bir daha yerleşmeye sahne olmayan kentin büyük bölümü kalın yıkıntı tabakası altında kalarak orijinal halini koruyabilmiştir. 6.3 Eski Babil dönemi en azından 3. Ur Hanedanlığından beri Mezopotamya coğrafyasında, göç yoluyla Arap çöllerinden gelmiş oldukları varsayılan Amurrulu topluluklar merkezi krallıkların siyasi egemenliklerine çoğu zaman mühim zararlar vermiş, bazen yıkılmalarına sebep olmuştur. Stone, 2002. Bu toplulukların bir kısmı ise kentlerde yaşamayı seçmiş veya mecbur bırakılmış süreç içinde bazı aileler yönetimde ve bürokraside önemli görevlere de gelmişlerdir. Köroğlu, 2011b, Roaf, 1988, 121 vd, Van de Mierop, 2004, 91 vd. Mö 2. Binyılın başlarında Güney Mezopotamya ve Kuzey Suriye'de Amurruların giderek Mezopotamya kültürüne ve siyasetine kanalize oldukları görülür. Bu aşamada Amurru kökenli diyebileceğimiz devletler de ortaya çıkar. Bunlardan en bilineni en azından Amurru kökenli bir sülalenin yönetimde olduğunu anladığımız Eski Babil'dir. Yine daha kuzeydeki Yamhat Krallığı da aynı çerçevede ele alınabilir. Köroğlu, 2012, 96-97, 107, 115. I. Babil sülalesi olarak adlandırılan bu dönem Mö 1894'lü yıllarda Amurru kökenli bir sülale tarafından kurulur. İlk kral Sumuabum'dur ve Hammurabi'nin babası Sin-Mubalit'in saltanatının sonuna değin devam eder. Yaklaşık 5 kralın hüküm sürdüğü bu erken döneme ilişkin bilgiler hayli azdır. Fırat ve Dicle'nin getirmiş olduğu alüvyonlar bilhassa Güney Mezopotamya'daki erken, birçok yerleşmenin kalın bir toprak tabakası altında kalmasına sebep olmuştur. Aynı şey Babil'in erken tarihi için de geçerlidir. Mezopotamya'nın zengin arşivlerine sahip diğer merkezlerden bu erken döneme dair bazı bilgiler edinebilmektedir. Mağara arşivleri ve Sippar'da bulunmuş yazılı belgeler mühim bilgiler verirler. Ama yine de bilgilerin büyük çoğunluğu Hammurabi ve krallığına ilişkindir. Eski Babil Krallığı'nın hatta 2. Binyıl Güney Mezopotamyası'nın en tanınmış kralı Hammurabi'dir desek pek yanlış olmaz. Ancak bu belki de bugünkü algımızdan kaynaklanmaktadır. Özellikle yapmış olduğu yasalar bu ününü pekiştirmiş olabilir. Zira o döneme dek bu denli geniş kapsamlı ve ayrıntılı kanunlar Mezopotamya'da görülmemiştir.
Hatta kendinden sonraki devlet ve toplumlar tarafından da kimi zaman birebir alınarak uygulanmıştır. Hammurabi'nin ilk yılları aslında hayli zorlu geçmiş olmalıdır. Çünkü çağdaşları Şamsiodat kuzeyde, güneyde Larsa'da ise Rimsin güçlü krallar olarak geniş bir bölgeye hükmetmektedirler. Bu nedenle Hammurabi'nin bilhassa krallığının başlarında yaptığı başarılı askeri seferler, onun bireysel başarılarından çok Şamsiodat ve Rimsin ile kurmuş olduğu ittifaklara bağlanmaktadır. Bu açıdan krallığının 30. yılından sonra ancak siyasi olarak etki alanını genişlettiği, bağımsız hareket etme kabiliyetinin arttığı fikrini doğurmaktadır. Hammurabi'nin bu dönemden sonraki siyasi başarıları olabildiğince hızlıdır. Öncelikle Rimsin yönetimindeki Larsa'yı ele geçirir. Bu siyasi başarı İsin, Uruk, Ur ve Nippur gibi Güney Mezopotamya'nın en görkemli kentlerini de doğal olarak Hammurabi'nin yani Babil Krallığı'nın denetimine sokar. Bütün bunların yanında Dicle'nin doğusuna yapmış olduğu seferler stratejik açıdan daha mühimdir. Böylelikle Batı İran bölgesini Mezopotamya'ya bağlayan güzergahları ve Diyala Havzası'nı ele geçirdi. Hayli geniş alana yayılan ticaret yollarını denetim altına almış oldu. Bu hızlı yükselişin sonunda Mari'yi de ele geçirerek ticaret sisteminin batı yakasını, bundan da önemlisi Fırat Havzası'nın da denetimini sağlamıştır. Artık Babil bölgenin kuzeydeki diğer önemli gücü olan Yamhat Krallığı ile sınır komşusu olmuştur. Hammurabi'ye ilişkin bilgilerimizin birçoğu Babil'in kuzeyinde yer alan Sippar'dan gelmektedir. Birçok bölgeyi ele geçiren Hammurabi'nin doğal olarak denetimindeki tarımsal araziler artmıştır. Böylelikle daha sıkı bir denetim, kayıt sistemi ve toplumsal ve ticari ilişkileri nasıl olması gerektiğini kurala bağlayacak yasalara ihtiyaç duyulmuştur. Mezopotamya'nın toplumsal yapısına dair aslında ilk kent devletlerinden beri uygulana gelen bazı kuralların Babil'de de aynı karakterde korunduğu görülür. Bilhassa vatandaşların özel mülkiyeti ve toplum-devlet ilişkisinin geleneksel olarak devam ettiği görülmektedir. Eski Babil'de de kamu hizmetinde çalışanlar, askerler bu emeklerinin karşılığı olarak krallığın topraklarından, tarımsal arazilerden pay alırlardı. Bu toprak bağışlarının belki meslekler gibi babadan oğula geçtiği söylenebilir. Bunun dışında kraliyet arazilerinde tarım belli vergiler veya kiralamalar karşılığında yapılabiliyordu. Gerek Hammurabi kanunlarında gerekse ardılı Ammiksaduka kanun veya fermanlarında bu ticari ilişkilerin kuralları belirlenmiştir.
Bunun yanında krallığın ve tapınakların da işlenen tarımsal arazileri vardı. Bunların ekim, biçim ve sulama işlemleri yine krallığın belirlediği kişiler tarafından yapılmaktaydı. Tarımsal üretimin yanında krallık büyük hayvan sürülerine de sahip olmalıydı. Eski Babil Hammurabi'nin ölümünden sonra hayatına devam etmekle beraber artık bir daha eski ihtişamlı günlerine dönemez. Önceleri uzak eyalet merkezlerinin elden çıktığı görülür. Yine Larsa'da kurulmuş olan fakat hakkında nispeten az bilgi sahibi olduğumuz Deniz Ülkesi Hanedanlığı'nın ortaya çıkmasıyla Babil'in bilhassa güneydeki ticari potansiyelini, Körfez ülkeleriyle ticari ilişkilerinde etkinliğini yitirdiği görülür. Hammurabi'nin ardılı Şamsucılığına her ne kadar bazı çabalar içine girse de Babil'in gerileyişi durdurulamamıştır. Yine sonraki bölümlerde daha ayrıntılı olarak ele alacağımız İran platosundan gelen Kassit toplulukları Babil'in yıkılış sürecini hızlandırmıştır. 17-16 Yüzyıllar arasında Babil'de yaklaşık 150 yıl süren bir egemenlik dönemleri söz konusudur. Bütün bunların yanında Babil'in sonunu getiren olay nispeten uzak bir coğrafyada başlamıştır. Eski Hitit Krallığı, Murşili, Hititlerin Kuzey Suriye seferleri kapsamında önce Halep'i ele geçirmiş sonra daha da güneye ilerleyerek 1595 yılında Babil'i de yağmalamış ve eski Babil dönemine son vermiştir. 6.4 Eski Assur dönemi. Assur kelimesi hem kentin hem ülkenin hem de baştanrının adıdır. Aslında kent ve ülke ismini baştanrı Assur'dan almıştır. Büyük Zap nehirlerinin Dicle ile birleştiği kesimin güneyinde, nehrin batı yakasında yer alan Assur şehri Möyki bin yılın başında bölgenin en büyük yerleşimlerinden biri haline gelmiştir. Daha sonraki dönemlerde Assur ülkesinin adı da bu kentten türemiştir. Ancak eski Assur döneminde Assur ülkesi olarak tanımlanan bölge Assur kentidir. Assur'un çekirdeğini oluşturan Assur kenti Musul'un güneyinde ve Dicle'nin batı kıyısında uzanır. Doğu ve kuzeyinde yer alan akarsular ve yağışlar sayesinde sulamadan bağımsız olarak tarım gelişmiştir. Ayrıca yine Assur doğudan batıya giden önemli kervan yollarının da üzerinde yer alıyordu. Bu önemli kente dair çok az kalıntı incelenmiştir. Kentte İştar Tapınağı çevresindeki alanlarda elde edilen bulgular, ardışık kral listesi oluşturulmasına olanak vermektedir. Assur'un sosyoekonomik yapısı daha çok Kayseri yakınlarında bulunan bir ticaret kolonisinden ele geçirilen metinlerden görülür.
Resmi törenlerde okunan bu fermana göre, Assur Kral Erişum vekildir. Assur bükülmeyen bataklık sazları, basılmayan topraklar, aşılmayan su yolları. Basamaklı kapıda çok konuşan kimsenin ağzını ve gerisini yıkıntılar canavarı kapacak, başını çömlek gibi parçalayacak, o da kırık bir saz gibi yere düşecek, ağzından sular akacaktır. Basamaklı kapıda yalan söyleyenin evi yerle bir olur. Yalancı tanıklık etmek için yola çıkan kimse hakkında yargıçlar tarafından hüküm verilsin, Adad ve Bel, ona bir yer vermesin. Bana itaat eden basamaklı kapıya saray naibi, tanıkları ve davacıları, yargıçlar ve doğru karar verilsin. Assur kral listeleri 5 bölümden oluşan şematik bir listedir. Bu kral listelerinden, M. 2000 yıllarında bağımsızlıklarını kazandıkları ve yerli krallar tarafından yönetildikleri, M. 1900'lerde ticaret ağı geliştirdikleri ve M. 19. yüzyılın sonlarında Amurru Kralı Şamşivadad'ın Assur'u fethettiği görülür. Assur, Güney Mezopotamyalı tüccarların kalay satın almak ve bakır satmak için tercih ettikleri bir yer olduktan sonra önemini iyice arttırmıştır. Üç kervan yolunun kesiştiği bir noktada yer alan Assur'un bu ticari öneminin farkında olan krallar, altın, gümüş, bakır, kalay gibi ticari malları vergiden muaf tutarak ticaretin artmasına katkı sağlamışlardır. Ayrıca Anadolu'da kurulmuş olan ticaret kolonileri de Assur pazarının genişlemesine olanak sağlıyordu. Yüksek karlılık durumu, çevredeki kral ve yöneticilerin de dikkatini çekiyordu. Batı komşusu Şamşivadad, Assur'u kendisine hedef olarak seçmişti. Amorit kökenli olan Şamşivadad'ın babası Mari'nin güneyindeki bir Amorit krallığı olan Terka'nın kralıydı. Mari kralıyla aralarındaki Sam, kral ailesinin Karduneas'a sürgüne gönderilmesiyle son bulmuştur. Şamşivadad'ın da Naramsin zamanında Karduneas'a gittiği bilinmektedir ve burada oluşturduğu paralı askerlerden bir orduyla Ekallate'yi ele geçirmiştir. 1814 yılında da Assur'u alarak krallığını ilan etmiştir. Şamşivadad döneminin tarihlendirilmesinde farklı öneriler olmasına karşın en kabul gören tarih, M. 1814-1782 yıllarıdır. Babil kültürünün etkisiyle Sümer panteonunda, ülkelerinin tanrılarını koruyan tanrılar olarak adlandırılan Anu ve Enki'yi tanrı kabul etmiştir. Akkadlılar gibi adına zafer stelleri diktirmesi ve Akkad krallarının kullandığı, tüm dünyanın kralı unvanını kullanması, onun önceki yaşamında aldığı kültürün izleridir. Şamşivadad zamanında Karduneas ve Şubat olmak üzere iki başkent vardır.
Oğullarından İşmevdagan'ı Ekallate'ye, Yasmahvadad'ı da Mari'ye kendisine bağlı krallar olarak göndermiştir. Ancak Yasmahvadad başarılı olamamış ve babasının ölümünün ardından Mari'yi, Mari kralının öldürülen kralının oğlu Zimrilim'e bırakarak geri çekilmiştir. En geniş sınırlarına geç 19. erken 18. yüzyılda ulaşan Assur, kuzeyde Toros ve Antitoros dağlarından güneyde Babil düzlüklerine, doğuda Zagros dağlarının batı eteklerinden batıda Orta Fırat ve Belik suyuna değin yayılan topraklara hükmetmiştir. Bu bölümde ne öğrendik? 3. Ur Hanedanlığı'nın yıkılmasından sonra, Yakın Doğu'da merkezi bir güç yoktur, daha çok bölgesel merkezler mevcuttur. Mö 2. Binyılın sonunda Yakın Doğu'ya dışarıdan gelenlerin etkisiyle, bu bölgede siyasi ve kültürel değişimler söz konusudur. Bu bölgesel merkezlerden İsin ve Larsa, Mari, Babil ve Assur kentleri öne çıkan siyasi yapılar olmuştur. Bu dönemde ayrıca Kuzey Suriye'de Halep başkent olmak üzere Yamhat Krallığı, Batı İran'da Susa gibi yeni yerel krallıklar ve kent devletleri ortaya çıkmıştır. Bu Akkad ve 3. Ur Hanedanlığı'nda Mezopotamya'da oluşturulmaya çalışılan siyasi birliğe tezat bir durum oluşturur. Mö 2. Binyılda birçok koldan Mezopotamya'ya giren halklar siyasi birlik çabalarını etkilemiş ve zora sokmuştur. Arap çöllerinden geldikleri anlaşılan ve Samili olan Amurrular, kalabalık halk gruplarıyla bölgedeki merkezi krallıklar ve kent devletleri için önemli tehdit olmuşlardır. 3. Ur Hanedanlığı'nın yıkılmasında bu toplulukların yarattığı kargaşanın etkili olduğu düşünülür. Gelişen aşamada giderek Güney Mezopotamya'da güçlenen bu toplulukların zamanla yönetimi de ele geçirdikleri görülür. Öyle ki periyodun başında yönetici isimlerinin büyük bölümü artık Amurru adı taşımaktaydı. Güney Mezopotamya'da Mö 2. Binyılda Amurru etkisi görülmeye başlasa da Sümer ve Akkad nüfus yapısı ve kültürü varlığını korumuştur. Babil ticari gücünü yitirmesiyle beraber zayıflama sürecine girmiştir. Kuzeyden gelen Kassit topluluklarının saldırısı ve Babil kentinin Hititler tarafından ele geçirilmesiyle beraber eski Babil dönemi sona ermiştir. Kuzey Mezopotamya'da ise sonraki bölümlerde daha ayrıntılı bir biçimde ele alacağımız Hurrili topluluklar gelmeye başlamıştır. Kuzey Suriye ve Güneydoğu Anadolu'ya yerleşen bu topluluklar da zamanla kendi siyasi birliklerini kurdukları görülür. Zira daha 3. Ur Hanedanlığı zamanında bölgede Hurri isimleri taşıyan yöneticiler vardır. Yöneticiler vardır. Yöneticiler vardır. Yöneticiler vardır.